Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Bugünkü sohbetimizin konusu farklı düşünmeye rağmen birliğimizi, birlikteliğimizi koruyabilme becerisini gösterebilmek üzerine olacaktır. Sosyal medya sayfaları maalesef savaş alanı gibi. Twitter'a hiç girmedim. Girmeyi de düşünmüyorum, girmeyeceğim. Maalesef bazı Facebook sayfaları da savaş alanı. Özellikle seçimlere yakın olmamız bu savaşı daha da hızlandırdı. Genelleştirmemekle beraber millet olarak farklı fikirlere tahammülümüz maalesef yoktur. Çok uçlardayız. İfrat ve tefritteyiz. Yani aşırı uçlardayız. Ya hepçiyiz ya hiççiyiz. Tek vatansever biziz. Tek dindar biziz. Bizim gibi düşünmeyen hain. Bizim gibi düşünmeyen yanlışta. Ve ya bendensin ya karşıda. Ya vatanseversin ya hain. Yani ortası yoktur. Maalesef tartışmayı bilmiyoruz. Kutuplaşmayı, kutuplaştırmayı, ayrıştırmayı, ötekileştirmeyi çok seviyoruz. Eleştirmeyi hakaretle karıştırıyoruz. Hakareti eleştiri sanıyoruz. Son söyleyeceğimizi başta söylemeyi millet olarak çok seviyoruz. Dönüş için hiçbir açık kapı bırakmıyoruz. Sevdiğimizi göklere çıkarıyor, karşı olduğumuzu yerin dibine geçiriyoruz. Müminler ancak kardeştir ilahi fermanından her geçen gün fersah fersah uzaklaşıyoruz. Unutmayalım, her insan farklı bir alemdir. Aynı tornadan çıkmış bir metal gibi olamayız. Biliyorsunuz tornaya herhangi bir metali mesela civata yapmak için verildiğinde bir demir parçası ayarı hazırlandıktan sonra bütün civatalar aynı özellikte, aynı büyüklükte, aynı küçüklükte olur. Aynı şey matbaa için de geçerlidir. Boş bir kağıdı matbaaya verdiğimizde karşı taraftan hep aynı baskı çıkar. Farklılık olmaz. Ama insan matbaadan çıkan bir gazete kağıdı veya bir kitap forması değildir. Tornadan çıkan bir civata değildir. Unutmayalım. Farklılığımız bizim zenginliğimizdir. Gökkuşağının güzelliği ve seyirlik olması farklı renklerden oluşmasından kaynaklanır. Eğer gökkuşağı tek bir renkten oluşsaydı kimse gökkuşağına gösterilen ilgiyi göstermezdi. Halıdaki desenler de farklı renklerin sonucudur. Eğer tek renk olsaydı bir desenden söz edemezdik. Dolayısıyla farklı bir zevk vermezdi bize. Evet sevgili dostlar, farklı düşünelim, tartışalım, fikir teatisinde, yani fikir alışverişinde bulunalım. Böylece tesadümü efkar olsun. Fikirlerimiz birbirleriyle vuruşsun, karşılaşsın. Bundan hiç mi ama hiç çekinmeyelim. Ama bunu bir kavgaya, bir ayrıştırmaya da dönüştürmeyelim. Fikir dayatmayalım. Doğruyu inhisarımıza, tekelimize almayalım. Her konuda olmasa da bazen karşıt görüşün de doğru olabileceğine ihtimal verelim. Mesleğimiz haktır diyelim ama hak yalnız bizim yolumuzdur, bizim gittiğimiz meslektir demeyelim. Fikrimiz doğrudur diyelim ama doğru sadece benim fikrimdir diye inhisarcı bir zihniyetle yaklaşmayalım. Azami müştereğimiz olanlarla da, asgari müştereğimiz olanlarla da geçinebilmeyi öğrenelim. Azami müşterekler derken çoklarıyla Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, kıblemiz bir, kitabımız bir, bir bir, bir hayli birliğimiz var. Peygamberimiz bir, asgari müştereklerimiz ise bazılarıyla vatanımız bir, bayrağımız bir, şehrimiz bir, iş yerimiz bir, mahallemiz bir, apartmanımız bir. Bunu hiç göz ardı etmeyelim ve hiçbir zaman unutmayalım. Seçimler, liderler hepsi geçici. Nice partiler vardı, nice liderler vardı. Bugün hiçbirini anmıyoruz. Hepsi yok olup gitti. Ama dostluklar kalıcı, akrabalıklar kalıcı, arkadaşlıklar kalıcı. Geçici bir şey için kalıcı olanı bırakmayalım. Kalıcı olanı geçici olana değişmeyelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.